Nasıl yapıldığını görseniz yani çok aşırı fazla yağ içeriyor değil mi o?
Gir gir.
Çok fazla.
Yo yo buradayım, geldim.
Çok yağlı bir şey değil mi boyoz?
Benimki mavi renk kanka.
Benimki gri. Duman rengi benimki, duman duman.
Yiğit'inki pembeymiş.
Mor benim.
Gelen yok.
Pembe.
Ulan planör çıkar diye
Sağ tarafta benim at,
Sağda
atladım da buraya.
benim at, benim at, benim at.
bunlar ne?
Ufak kampanda gidiyor, ufak kampanda.
4 kişi.
Bir kişi bak şunu cezalandırak.
Aa, onun ağzına sıçalım acil.
Acil, acil.
Onun var içinden geçeceğiz.
Acil şunu cezalandıralım.
Böyle cesedini falan tarayalım onu.
Kanka hayatın hatasını yaptı ya oraya inerek.
Evet.
Şu an lobide ama haberi yok. Ya bir yelek var mı ya?
Burada var.
Okey, şu yukarıya da bakayım. Buldum, burada da buldum. Okey, gidebilirim ben. Ben hazırım.
Yok Testo, senin kız kardeşinle sen Adana Yüreğlisin.
Ben
<laughs>
Hayır Testo öyle değil. Senin kız kardeşinle sen... Yok, senle kız kardeşin Adana Yüreğli'siniz.
De, hadi de.
De.
<laughs> De. <laughs>
Testo hayır. Adıma sıçtım. Öyle değil. Bornozunun mor olduğunu yeni mi fark ettin?
Bakın buranın kapısı açılmış dışa doğru.
Sağa gitti o zaman. Sarı markım.
Aha. Evet evet orada orada atladı.
Ya donuyor Halil abi, donuyor.
Kanka kırmızı eve geçti galiba. Dur bir.
Şu sarı marka mı?
Dur bir. Yok. Burada burada bu evde bu evde bu evde.
Seni duydu o zaman. Yok. Kanka.
Nerede?
Adam balkonda. Vururum diye düşündüm, vuramadım ya. İçeri girdi. Sarı markamın içeri girdi. Gel oynayalım gel.
Oğlum çok iyi de gitmişti bombam.
Vururuz. Aşağı atladı. Yok fake bu.
Balkonda. Galiba. Yiğit dikkat et lan.
Gel kanka.
Sana bakalım.
Tamam.
Yiğit'e bakıyor. Kanka bunu ne yapalım şimdi biz?
Ya ben geliyorum bir dakika.
Kanka ben demiştim lobide diye. Yok Yiğit gelmeden çabuk öldür.
Kanka dur. Yiğit sakın benzin koyma.
Loot'unu alacağım kanka. Şş, kanka çabuk çabuk çabuk.
Şşş.
Kanka sen loot'unu al.
Ya tabanca.
Ben kapıyı kapatacağım.
<laughs>
Şş. Yapma yapma yapma. Kanka vurdur şunu.
Oğlum bunu yere koyamıyorum.
Yiğit geliyor Yiğit geliyor. Kanka şunu kapat.
Oğlum hiçbir şey yokmuş lan adam.
<laughs> Gelemiyor gelemiyor gelemiyor.
Oğlum çocuk kapının içinde kaldı. Beyler şuraya fazlalıkları atıyorum.
Oğlum benim loot berbat amınıyım. Şunu alayım ya. Sola dön sola dön sola dön sola dön. İşaret attım.
Sarı marka yakın mı? Uzak mı?
Şu evin biraz uzağı. Arkası. Bize doğru koşuyordu.
Acıya geçmedim. Silah bulamadığım için acı oynuyorum arkadaşlar.
Burada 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 burada.
Kaçtı, sağa geçti, sağa geçti.
Şurada şurada şurada. Flash atacağım ona.
Yakın mı?
Attım ha. Çok yakın lan. Araba arkası.
Duvar dibi zeyledi mi? Ne yaptı?
Burada bir yerde, burada bir yerde. Bu evde olabilir Yiğit.
Ay! Ay altıma sıçtım gı. <laughs>
Gelmiş adam, gelmiş gelmiş. Şu evde, şu evde, şu evde. Kenarında, dışında.
Tamam.
Sağ tarafında.
Odanak. Bence bir kişi sağımızdan çıkacak.
Bir kişi kaldı zaten.
Gelin oynayalım oraya.
Direkt öne doğru koşu atıyorum.
Bir kişi mi kaldı? Nereden eminiz? Aa, bunlara vurmuş birini.
Evet, 3 kişi indi ya. Aha.
Bitirmeyelim ama arkadaşı gelmek istesin.
İkisini vurdum, birini nak. Okey.
Ben sadece müşavir Rabia'yı açtım. Ben sadece müşavir Rabia'yı.
Ömer abi sıktı bana.
Helal, çok iyisin. Tayfur Yağcı.
Kankam, kankam, kolaydı kankam.
Kanka niye toksik yapıyorsun? Bu adamlar belki oyuna yeni başlamış.
Kanka ya ama gülüyor, gülüyor.
Belki yarın Kurban Bayramı diye tatilleri vardı.
Gülüyor, gülüyor.
Ya gülüyor.
İyi. <laughs> Gülüyor mu? Gülüyor mu diyor?
Gülüyordu. Ama şey gülüşü böyle. Kudurmuş gülüşü.
Adam mı gülüyordu? Kim gülüyor lan?
Adam adam.
Adam niye gülsün?
Sinirden gülüyordu öyle diyeyim. Sinirden.
Sesi geliyor muydu?
Ha. Açık değil mi sana?
Kanka az önce bir loot yapayım dedim. Loot saliseler şimdi gözümün içinde böyle piu diye uçtu gitti.
Of. <laughs> Kanka Yiğit'le mi yaptın o loot'u?
Evet.
Tamam normal. Şaşırma artık.
Yarın dediğimiz bugün yani. Aa da. Testosteron'de. Ya ne güzel headshot attım. Tam ikinci tepe böyle zınk diye koyacaktım kafasına ama koymadım. Kurban ne ya? Cani misiniz? <laughs> Ya moruk. Ya gidip marketten alsanıza niye bu hayvanları katlediyorsunuz? Küçük baş Halil abi.
Yiğit gel lan. Mert oynamış biz de oynuyor.
Küçük baş neydi?
Ya.
Koyun. Tavuktu galiba, tavuk. Tam üstünde adam.
Bana acil gelin.
Geliyor.
Birden dördünü de vurabilirim.
Şimdi geldik.
Selamünaleyküm. Alo.
<laughs> Adamlar şok oldu.
Aa.
Orospu benim klanımdan bir de. Oğlum ne güzel vurdu arkadaşınız beni.
Harbiden lan. Kral sen yayıncı değil mi sen ya?
Boot yedim. Yo.
Nasıl yalan yalan söyle ne?
Yiğit gel.
Lan niye yayıncı olayım? Oyun oynuyorum kendime. Yiğit sen adamı tut. Ay Yunus sen adamı tut.
Oğlum senin ismin
Hile mi lan?
Oğlum ne oluyor?
ananı sikeyim, havan yiyeceğiz.
Yo yo yemeyeceğiz, sıkıntı yok.
Senin ismin ne oğlum? Yayın yapan biri var lan.
Kim o? An.
Bilmem ki kral TikTok'ta. Yaz Shilla.
TikTok. O Kick'te canlı yayın yapıyor ya.
Ha TikTok'ta.
Şu an yayında diye biliyorum o.
Lan ne oluyor?
Öldü öldü. Oğlum lootlara bak lan.
TikTok'ta canlı yayın yapıyor dedi.
Yiğit kafayı yersin Yiğit şu lootlarda.
<laughs>
<laughs> Vallahi kafayı yersin.
Fullüm ki hiçbir şeye ihtiyacım yok.
Oğlum Mert sen adamları nasıl vurdun lan?
Kanka. Çok güzel vurdum da dördüncü beni bir vurdu o benim klandaki.
Kimdi o? Onun adı neydi lan klandaki çocuğun?
Neco 27 mi ne? Oğlum böyle klandaki adamlar can kurban. Adam ne güzel vurdu beni öyle.
Ne? Neco'da bir sıkıntı var gibiydi ama spreylerinde.
Valla adama bir tutep attı bana.
İp gibi atıyordu kanka bu arada.
Bilmiyorum valla. Tutep'i çok iyi koydu kafama. Herkes gider biz kalırız. Biz Galatasaraylıyız.
Mert abi ne zaman böyle tam bomba yemelik pozisyonda rez alıyorsam tam kalkınca geliyor bomba.
Oğlum
Bak ben geçen scrim'de cinnet geçirdim. Oğlum nakım tamam mı? Turnuvada son maç. Turnuvanın son maçı. Nak oldum. Tugay geldi beni kaldırdı. Tam kaldırdı gibi ne dedim. 15 saniye sonra bir daha geldi. Tugay beni kaldırdı. Kaldırdığı gibi Blue Zone geldi. Yine nak yedim var ya, cinnet geçirdim, monitörü yumruk atıyordum yani.
<laughs> Hep öyle oluyor
çok, çok kötü bir durum lan o.
Kanka turnuvada yaşadım bir de.
ama hep öyle oluyor.
Hadi ranked scrim neyse turnuvada yaşadım.
Kanka Allah.
Böyle monitörden kafamı sokacaktım yani o derece. O bizim Neco nerede?
Geldi işte chatte.
Aa drop geldi drop. Oha dur <laughs> nerede dur.
Chatte mi? Neco sen miydin lan o?
Geri var.
Aha. Yiğit solda adamlar oldu biri. Cross koysana. Şu ilerideki lootlara bak. Şaka şaka. Gel lan gel. İlk sen gördün gel al.
Hayır hayır ben sana söyledim zaten.
Ben de seni denedim. Eğer tamam ben alayım deseydin ekipten kov. Kadir bir daha drop gördün mü? Kadir bir daha drop gördün mü?
İyi. Sen var ya yavşaksın. Benle oynasan koşarak gidip almıştın onu.
Sırada adam var koşuyor.
Nasıl? Sana da salıyorum. Sana da salıyorum yalan atma.
Ben yalan söylemem söylemem.
Amca ben değil diyor sana. Ben yalan söylemem. Ben değil. Sarıdan adam koşuyor daha bize doğru. Ondan önce birileri daha koşmuş olabilir belki.
Ama.
Hı hı. Aynen.
Hangi sarıda? Ay ay ay. Oğlum millet var ya beni gay falan zannediyor. Çok fazla bu tarz tepkiler vermeye başladım.
Markımı açtı adam.
Onun bir solda var. Bunu sniper sıktı.
Smoke atıyor. O soldaki koştu galiba ya.
Yok kanka maco falan. Her eline sağlık maco, sıkıntı yok. Oğlum erkek misiniz lan? Çakallar kaçmayın, gelin buraya.
Yunus abi ne yapıyor?
Mert abine sor anlatır.
Evet, AFK mısın arkamıza mı bakıyor?
Ne?
Yok, yok.
Ne olmuş?
Mert abi ne yapıyor diyor da.
Kim ne yapıyor?
Yiğit diyor ya.
Ne diyor ne duymuyorum.
Yunus abi ne yapıyor dedim ya.
Ne? Yunus abin bizi koruyor.
Altıma araba indi.
Sandım.
6x MK sprey al.
Beyler altımda iki tane adam var. Büyük ihtimalle Hamduz ve <laughs> arkadaşları.
Hamduz kim lan?
Kanka sen gel iyi oyuncu bu.
Hamduz kim?
<laughs> Arap bir yayıncı ya.
Hamduz.
Hemen döndü ama headshot attı yapacak.
O Hamduz nerede? Elimde MK-14 var. Sevmiyorum ama marka atsana.
Evet şu atacağım. Şuranın alt tarafında. Şu an şurada smoke atmış. Evet koşuyor. Bekle.
Birisi daha önceden koşmuş olabilir.
Sağa doğru koş.
Biri benim altıma da gelmiş olabilir.
Büyük ihtimalle koştular onlar. Hı-hı. İki kişilerdi.
Benim altımda da bir sürü smoke var.
Sağdan sola mı koştu adam?
Oy.
Keyfim.
Geliyor.
Turuncudan vurdu beni. Turuncudan sola koşu görebiliyor musun Yunus?
Evet. Hitli. Bir kişi hitli. Diğerine bakacağım şimdi. Diğerini şu an göremiyorum. Bana AVM deniyor şu an. Diğeri nerede ya? Diğerini göremedim bir türlü.
Diğeri bizim altımıza bir yerde yol basıp tutuyor olabilir. Helal.
Turuncu nak.
Altımıza dikkat et.
Tamam bir yakın geldi. Dur dur sessiz. Sessiz. Sıksana da bir yalandan sık sık çabuk.
Tamam öldü bu.
<laughs> Hasta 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 hasta.
Arkadaşım.
Bir şey söyleyeceğim Yunus.
<laughs>
Biz zaten konuşmuyoruz. Sessiz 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 böyle yaptın ya.
Evet.
Evet, konuşursunuz diye belki.
<laughs>
Adamlar bana oynuyor, bana oynuyor, bana oynuyor, bana oynuyor.
Nereden?
Şurada, şurada, şurada. Bak bombaya nak olacak, iyi seyret. Yok lan çok kötü.
Burada lan adamlar. Çok şey git. Bir cross koy, yakına koşacağım.
Gözüküyormuş. Cross'tayım. Yok bombalar hep bok gibi gitti.
Ne oluyor lan?
Hala aynı yerden pikliyor.
Low. Bayağı.
Oğlum arkamız gelecek lan Yiğit benim. Ya da yok mu? Tom fight mı bu?
Gelmesin gelmesin. Bayağı itli. Tamam.
İleri dönemde revive alacak.
Bir kaldı o zaman.
Hı hı. İyidir.
Evet.
Helal.
İşte bu.
İşte bu be. İşte bu. Yeah. GG güzel bir maçtı. YouTube'a gider. YouTube ailesi. Hepinizi öpüyorum bol bol. Kendinize çok iyi bakın. Her gece Kick'te canlı yayındayız. Uğramayı unutmayın. Bay bay.